Babacığım.
Getir kızım.
Abicim.
Hadi ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Vay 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 vay. Kahve getirenlerin çok olsun ya. Şimdi belki yüz kere anlatmışımdır bu hikayeyi ama gene anlatacağım. Çünkü Allah bana manevi abimi geri verdi. on yedi yaşındaydım. Makarna fabrikasında hamallık yapıyordum. Kalacak yerim olmadığı için geceleri fabrikanın deposunda, makarna çuvallarının üstünde uyuyordum. Bir gece fabrika sahibinin adamları dövdü beni. Kan revan içinde sokağa attılar. O sırada Cezayir abim geçiyordu oradan. Beni aldı hastaneye götürdü. Sonra yanına aldı. Dışarıdan liseye gönderdi. Sonra üniversite. İş kurmamı sağladı. Olmasaydı bugünlere gelemezdim. Yok olur giderdim. Şimdi ne bu koskoca şirketlerim olurdu, ne de tek servetim. Oğlum, aslanım Efe.
İnsanın içinde olmazsa başaramaz Orhan. Sen başardığın her şeyi hak ettin.
Azamet, Ömer, geceden beri asmışsınız suratlarınızı, öyle susup duruyorsunuz. İnsan bunca zamandır bir satır olsun kelam etmez mi oğlum? Hayırdır?
Bir şey yok baba. Sıkıntı yok.
Merak etmeyin, yakında dönersiniz göreve.
Derdimiz o değil.
Peki ya ne öyleyse?
Küs müyüz?
Ben küs değilim reis. Ömerciğim hiç kusura bakma. Ben olaya senin gibi bakamıyorum. Ben reisin döndüğüne çok sevindim. Çok mutluyum. Ben duygularımı ifade edemiyorum senin yüzünden, senin korkundan. Oh be, rahatladım.
Söyle söyle. Sen söyle. Onun kendine göre haklı sebepleri olsa da sen söyle.
Reis iyi ki de döndün. Seni çok özledim. İyi ki de döndün reis.
Hmm. Demek ki yeterince özlememişsin. Ne yapalım? Zorla güzellik olmaz.
Özlemek mi? Cebimde biriktirdiğim on yedi yıllık özlemi çekip alan adam mı söylüyor bunları bana? Kendi abilerimin önüne koyduğum, baba dediğim adam. on iki yaşında. Yüreğime taş gibi oturdu senin ölümün. Dünyaya küstüm, hayata küstüm. Madem ölüp gidecekti, o zaman evlat gibi basmayacaktı beni bağrına diye düşündüm. Gidişinle içimde açılan boşluk dolmadı bir türlü. Tam doldurdum dedim. Atlattım dedim. Acımla barıştım dedim.
Bu defada yaşadığını öğrendim. Öyle olsun. Üzülülecek üzül. Sevinilecek sevin. Tamam. Mesleğimiz bu. Ama duygularımız emir komutayla çalışmıyor. Kusura bakma.
Büyümüşsün lan sen. Çok büyümüşsün.
İnsan babası ölünce büyüyor. Reis.
Reis ha. Sen de mi reis diyeceksin bana?
Hepimiz şoktayız abi. Alışmak zaman alacak. Evet, Ömer'inki biraz daha fazla zaman alacak. Onun seni nasıl sevdiğini, nasıl baba yerine koyduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden sen de en fazla Ömer'e karşı anlayışlı olacaksın abi.
Haklısın Orhan. Gücenmek size, gönül almak bize. Öfke size, uysallık bize. Suçlamak size, katlanmak bize.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Ben de.